Daha önce duyurusu yapılan ve kendi işini kurmak isteyenlerin müracaat ettiği bu kurslara katılımla ilgili mülakat için İşkur'a gelen girişimciler KRT Haber'e şunları söyledi.
İşkur'a geldiniz. Müracaatınız neyle ilgili efendim?
İş yeri açmakla ilgili.
Ne ile ilgili işleriniz?
Mantarcılık.
Efendim?
Mantarcılık.
Evet. Mantarcılık. Ne kadar para almayı umut ediyorsunuz?
Daha belli değil.
Evet.
Daha belli değil.
Bugün görüşmeleriniz var.
Bugün görüşmeler var.
Neler istendi belge olarak?
Sadece bir dosya.
Evet.
Bir şey istenmedi.
Hı hı.
Sadece bir şey form doldurduk.
Hı hı.
Esnaflık yapmak istiyorum.
Estağfurullah. Hangi branş?
Gıda.
Gıda üzerine.
Teşekkürler, sağ olun.
Hayırlı olsun.
Sağ olun.
Hanımefendi, sizler de iş kurmak için müracaatınız var. Efendim, neyle ilgili müracaatınız?
Sponsor baskılı reklam ürünleri üretmek.
Hı, İnşallah. Efendim siz
Çeyiz evi olarak.
başarılar sizlere.
Teşekkür ederiz.
Hayırlı olsun.
İşkur İl Müdürü Nazım Balcı, amacın Balıkesir'de istihdamı arttırmak olduğunu belirterek girişimcilik kursları ile ilgili olarak şu bilgileri verdi.
Tabii bugün kalabalığın nedeni esnaf odamız, Balıkesir Esnaf Sanatkarlar Odaları Birliği, BESOB, İşkur ve KOSGEB İşbirliği'nde Balıkesir'imizde kendi işini kurmak isteyen vatandaşlarımıza yönelik yeni girişimci desteğinden, KOSGEB'in yeni girişimci desteğinden faydalanmaları amacıyla girişimcilik kursları açıyoruz. Bu anlamda protokolümüzü geçen hafta yapmıştık. Seçmeleri de bugün başlattık. Buradaki seçmeler Balıkesir merkezi için yapılan seçmeler. İlçelerimiz için ayrıca tarihleri, programı belli. O tarihlerde programla inşallah yine oralarda da seçmelerimizi gerçekleştireceğiz.